Tam da sanacaksınız. Ben Muhammed. Bugün sizlerle 2018'in kartlarını açacağız dostlar. tam tamına 10 paçka açacağız dostlar. E, sonra e, ben evvel çektiğim videoda da bundan işletmiştim ama ondan sesim az gelmişti. E, onu sayın. Bunu biraz indi ağzıma yakın elədim. Ses belki de indi belki gelirdi dostlar. Dediğim gibi Buardan oynayacağız. Buardan açacağız. bu buardan açacağız. Dün gündeliği videosu geldi. Gündeliği videosu geldi dostlar. Onu da izleyebilirsiniz. İyi bir indi çıktı dostlar. Dün dönerse demiştim Pro Pro TV'nin artık burada ama gelmedi. Ee, Dediğim Gelin biz videoya başlayalım. Sonra videoya başlayalım. Belaçım dostlar. Bunu görüyorsunuz 10 parçadır. Olsa birinci bunu açar. Pogba gelesi bir deneyim var bence. Casemiro ne? Casemiro Modric hiç Real'ı yan yana. Casemiro ve Modric. Bu oradan çok istediğim oyuncu yoktu. Ee, Robben istiyorum. Yani Ronaldo Robin de Barcelona ne var? Salah Salah'ın belediye olanı diyor. Piyoş, piyoş. Gördün mü? Ne mani yandı bende? Pogba çıkacak. Poy, Pogba. United ve cırıldı biraz. Yine cırıldı. Çıkıldı. Çıkıldı, çıkıldı. Çıkıldı, çıkıldı. Çıkıldı, çıkıldı. sa super keçəldisə baxışdan edəmək istədiyim videoda baxacam. Dəhən çıdıma iFitonga qoyasam amma qoya bilmədim. İndi o videoya gedib iFitonga qoyacam, dostlar. Bədə qoyum qoyum qoyaram. Aç, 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 tik, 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 tik. Rasemir Modriç. 2 nə. Bunu qəsmirəm. Məncə, gündəmin 82-dən daha feyəs azdır. Tofesə 57dirsə 60 olmalıydı. Dediyim səs qulağımdan gəldi. Deyəsən. Sə dediyim səs qulağımdan gələn cümləsində dediyim səs söz, sözü qulağımdan gəldi. Stəndə Ay da, ancaq indi oyunçu yeridir. Səmim bunlardan aldım çünki hängi yaxın mağazində sadəcə bunlar vardı. Söz yürmüşdündə kart açılma gələcək. Onun üçün dostlar bu necə oldu dostlar? Yaxşıdır mə, pisdirmi? Onlara yazın. Bura taxmışam. Tərəf edim. Nə məsələ? Heleri 400 manatımız var. <laughs> Nimanla Pogba hattrick attı. Tebrikler. Çok çok çok. Sonra bir de işte böyle bir, bir, bir şey yakıştırdım. Tele telefon ya yani, şey yazdım. Telefon 5, telefon 7. Daha o olmayacak mesela yazdım. Minecraft oynadım. Ne bileyim Sub oynadım. Ele olacak. Onları kaldıracağım dostlar artık. Kim anaksızdı. Lindelöf Kalvahal. Şur bir farklı geldi ama bundan da bende var idi. Dostlar kurtulmamız olacak. Reyalli. Üçüncü gün. Yorumları yazın dostlar. Ben gidip indi bakarım. Hmm. Yürü. Niye mordu? Demek e, bu Neymar satar ha. bunları satarım Yine de bazı loh kartlardan alalım. Mata ne bileyim. E, Cekon alalım. Ceko Ceko Roma alalım. alalım bu Neymar'a. Pogba. Sonra bir de ben böyle bir şey diyeceğim. E, Fransa'da Mbappe'miz var. Bir siz iki tane diye. Bir de böyle Neymar'ımız var. Min tane diye. O Fransa'da Mbappe'yle PSG'nin Neymar'a diyeyim neyi değişeceğim dostlar. Bir de çok çetin çan verilir bir oyuncu var. Bir de sizde Türkiye'de de oynamıştı. Ama sen Türkiye'de bir de Mata'yı alacağım. Fransa'da Mbappe'yi. Bak bak bak. Başarısına değişiyor. Hı. Hmm. Şey, Ancaq neyim var Pogba? Hiç farklı çıkmıyor. Ancaq eyni. Nasıl bunun da bir şey çıksa ara. Yine eyni şey. Yine eyni şey. Dostlar. 50 çıxır, çıxır. Dostlar. Çıxır, hmm, kartlar. 1000 tane Neymar, 1000 Pogba, 2 tane Modric, 2 tane Casemiro, 1 tane Carvajal, 1 Neymar. Yani 2, 2, 1, 1, 2, 3, 6 çıktı? Su içim. göstermeyeyim Çok bir videolarda dostlar böyle edemeyim diye başka kanallarda onun için ben de göstermeyeceğim. Kamerada çalışsın Sonuç Dostlar. Kartlar bunlardı. Neymar, Pogba, Pogba, Neymar, Pogba, Neymar, Lindelof, Kalvahal, نیمار، پگبا، نیمار، پگبا، نیمار، پگبا، پگبا، نیمار، مدریچ کاسیمیرو، کاسیمیرو، مودریچ، نیمار، پگبا، پگ، نیمار، نیم، پگبا، نیمار، Lindelof halde de Lindelof. Lindelof'un kabağı. Evet. Sonra bunlar da çıkanlarımız. Çıktı. Çıkanlarımız. Gördünüz. Kabra koyan. Bizi birileri. Tarafı tağında. Sor. Pul isə. bu çok kabarık çıktı dostlar. Ne kadar çıkır? E, 400, 500. 600 710 manat çıxır. Pul yaxşı çıxdı 710 manat. 730 olsaydı yaxşı. 10 manat da tapsam. 100 manat kartımız da çox aldı dostlar. Bir qutu. Sağ olun. Bu kanalımıza abunə olun. Hər kəs bir like, bir yorum və bir hər kəs bir like, bir yorum və bir abunə olsun və ailəmizə daxil olundu dostlar. Dostlar da dediyiniz kimi telefon seriyası olmayacaq. Birazdanlardan Minecraft gələcək dostlar. Minecraft amma blokdur. Blok 3D versiyon gələcək. Sağ olun. Bay bay.